Açılış yapacak yer bulmuşum gerçekten. Tam sesin kaynağının oradayım.
Arkamdaki heykel değil bak. Benim.
Aa, merhaba. <laughs> O zaman artık bir giriş yapmalıyım, ne dersin? Selamlar. Kanalıma, videoma, hayatıma ve dünyama hoş geldin. Umarım sesim güzel geliyordur. Çünkü birazcık sıkıntılı bir yerdeyim. Dışarıda açılış yapmak istedim. Pişmanlık var. 10 üzerinden 2. Olsun. Birazcık var yani. <laughs> Ama ışık çok güzelmiş burada ya. Açılış yapmaya geldim. Bir sürü şey konuştum biliyorum. Çünkü huyum böyle, artık beni tanıyorsunuzdur umarım. Evet, bugün çıktık. Kahvaltımızı annemde yaptık. Çıktık. Armada'ya geldik. Burada biraz zaman geçireceğiz. Kahve falan içeceğiz işte. Paşabahçe var burada. Paşabahçe'de gezeceğim. Çünkü gezeceğim. <laughs> Yanımda Mehmetcan var. Yine eşlik eden kişi. Dın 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 dın. Merhaba desene ya.
Merhaba.
<laughs> Görüyorsunuz, merhaba demiyor işte. Çok seviyorsunuz ya.
Anne. Anne. Selam söyle dayımlara.
Her şey yapmam lazımdı. Şu an arkadan telefonunu çıkarıp telefonla arıyorlar ya.
Evet abi.
Ben canlı yayındayım, ben canlı yayındayım.
Alo abi. Abi. Hangi kanal abla? Abi kanaldayım ya.
Evet sayın seyirciler, şu an bir aksaklık yaşıyoruz.
Abi arabayı sattın mı? Ben de bir Porsche alayım diyorum da ne
Kusurumuza bakmayın. Tıt. Evet öyle. O zaman hadi AVM'mizin içine girelim. Ardından ne yapalım? İlk başta Paşabahçe.
Ne yapalım? Paşa bak.
Hadi Paşabahçe'ye girelim.
Hadi paşaya girelim.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time goes on.
Şu bardağın güzelliği yalnız.
El temas etmeyelim.
He, el teması yokmuş arkadaşlar.
Pandemiden dolayı.
<laughs> Bardak o kadar güzel ki.
Pandemiden dolayı.
Fiyatı 275 liraymış.
Ama bak. Şunlar falan da çok güzel.
Ürünler çok güzel ya. Paşabahçe gezmek diğer sevdiğim şeyler arasında geçiyor.
Sürahiye bak.
<laughs> Sürahileri göstereceğim şimdi size.
Aşkım sürahiye ihtiyacımız var mı?
<laughs> Sürahiye ihtiyacımız vardı da buna değil hayatım.
Ne dersin? Bunlarla bahçe mi sulayacağız bununla?
<laughs> Ama çok farklı bir tasarımı var ya. Wow, şunlar falan da çok güzel. Bardak kupalarda. Aa, bardaklar vardı.
Geliyorum.
Nasıl hayat?
Çok güzel.
Aa.
Ha şu. İstanbul'da her zaman gördüğümüz.
Aynen. İstanbul'da 100 lira, burada 775 lira. <laughs> Aa, falan var bir sürü.
Ha, bakalım. O güzelmiş.
Çok tatlı. Aa, bak şeyler var.
To let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Ben başka bir şey demiyorum.
Hayır hayatım, hadi çıkar.
Buyurun.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederim bebeğim.
Merhaba. Merhaba. Selam. Konuşmuyor herhalde. Hayır. <laughs> Beni korkutacaktı ya. Ne o? Fare değil mi?
Fareydi.
Ay çok kötüsün. İyi ki gördüm.
<laughs>
Küçük ya. <laughs> Mehmet Pet Shop'a soktu. Neden? Çünkü balıklara bakıyor arkadaş. Bir akvaryum hayali var ama ben kabul etmiyorum. Kurmayacağım. He, anladım, büyük. Yok ya.
Görüşeceğiz.
Küçüğünü bile alamayacaksın ki. Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Times through color glass. Time goes on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Evet, AVM'den çıktık, Armada'dan. Şimdi Engin abimizin yanına gidiyoruz. Bizim hem nişan fotoğrafçımız hem düğün fotoğrafçımız, aynı zamanda da çok iyi anlaştığımız bir abimiz, çok sevdiğimiz. Biraz önce de size Ankara'da oturmayanlar için köşkü gösterdim. Öyle. Orası öyle yani. <laughs> Engin abimizin yanına gidince görüşürüz. Orada açarım zaten. Onu da bir tanıtırım size. Hem de yakın zamanda düğünü veya nişanı olacak kişiler için veya çekim yaptıracak olan insanlar, kişiler için aynı zamanda da fikir olmuş olur. Bizim fotoğraflarımızı da merak ediyorsanız eğer, bakın. Evet, Instagram hesabım yazdı, gördünüz değil mi? Buna girip bakabilirsiniz. Bakmışken de abone oluyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Takip ediyorsunuz beni. Öyle.
Merhaba, <laughs> hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Amanın, amanın.
Abi selamünaleyküm, nasılsın?
Kardeşim iyidir, sen nasılsın? Hoş geldin.
Vallahi Engin abi.
<laughs> Merhabalar Engin abimiz.
Merhaba, <laughs> merhaba. İyidir, sen nasılsın kardeşim?
<laughs> İyi, ben de abi çok şükür.
Allah iyilik versin. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Bunca zaman sonra sizleri tekrar görmek vallahi çok hoşuma gitti.
Değil mi? Güzel oldu ya.
Aynen abi ya vallahi.
Sen ne yapıyorsun Taha?
Geçerken şey yapıp tanışıyorduk seni.
İyi ben de.
Vallahi baktığımda arkaya doğru dönülüp bakılabilir.
Ayrı
Düğün fotoğraflarımıza baktık de. Evet bak.
<laughs>
Görüyor musun? Çene yukarı.
Hı hı.
Aynı fotoğrafın bir benzeri. Bak görüyorsun. Bunu böyle çek. Bir de böyle. Vay be. Bak yanında.
Hı hı.
Ay.
Bunlar falan yok mesela bizde.
Bak aynı fotoğrafın, bak şu fotoğrafın, şu fotoğrafın aynısı şu.
Hı hı.
Bak iyi bak.
Evet, sadece açı farklı tabii bile yanaklar.
Bu kadar.
Hı hı.
Bak şununla şu aynı.
Evet.
Sadece iki adım buradayım, iki adım buradayım.
Ama nasıl farklı duruyor?
Evet işte olay bu.
<laughs> Şu zaten favorilerim arasında.
Bak şunlar evet gülün, evet yürürken doğal tık tık.
Hı.
Çok güzel düğün fotoğraflarıydı ya. Şunlara bak.
Evet, Engin abimizle geldik. Oturduk, çaylarımızı falan içtik. Şimdi size bir buranın turunu yaptıracağım. Çok güzel bir mekan oluşturmuş. Eski yerine nazaran burayı daha çok beğendik. Gezelim bakalım.
Story of our lives, the best of times through color glass. Time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Öyle abi, fiyatları çok pahalı.
Evet, kahraman geliyor.
Timelapse'ın direkt orijinali 1500 lira falan.
<laughs> Kahramanımız. Evet, Taha da bizim düğün klibimizi falan yapmıştı. Mükemmel bir klipti gerçekten yani.
Değil mi? Ya o sizin o hele ki o kavuşma videosu var ya, çok içtendi.
Ama yani harbiden.
Bak o klibi izleyen birisi dikkatli izlemeli o kavuşma videosunu.
Hı hı.
Orada o gerçekti yani, o bir kurgu
Evet. <laughs>
Aynen o
değildi.
Evet, kurgu
Var ya,
Orada
değildi.
ben yemin ederim.
En iyi yaptığım hareket oydu.
Hazal'ın
Başka hareket yapamadım.
Ben yemin ederim çekerken hissettim ya.
ama yeterli. Ben de hissettim. Yemin ediyorum benim tüylerim o çekim esnasında şey oldum yani, çok etkilendim.
Vallahi çekerken hissettim.
Mesela Hazal'ın gelişine bakın, dikkat edin o videoda yine. Bir nefes, bak bir şey oluyor yüzüne.
Aynen. <laughs> Özellikle o kısmı koymuştuk hatta.
Evet bak orada bir yani gerçekten orada o günkü heyecanınızı biz de yaşadık sizin yani.
Çok güzel olmuştu.
Vallahi yaşadık.
Evet, biz de tekrar yaşadık sayenizde.
Talha da bizdeydi ya. Talha da fotoğraf çek. Bu kim ya? Akrabalar geliyor. Çocuk kimin oğlu diyor.
<laughs> Aynen, herkes bize Taha'yı sordum.
<laughs> Akraba hep adamlar sabah bir başladı yanımızda geceye kadar. Bu kim ya?
Evet.
Bu akraba kimin akrabası?
Taha bir de şey nasıl soruyorlar biliyor musun?
<laughs> Kimin çocuğu bu?
Bir tane çocuk vardı sürekli dibimize giriyordu. O kimdi diye soruyorlar.
Aynen.
Evet, sen gelinlik asmaya çalışmıştın. Taha vallahi hakkını ödeyemem. Bir an yaşadı, düşecekti neredeyse.
Çalıştı ya.
Ya
Çok kötü, evet.
Vallahi Başak kuaförde.
<laughs>
Orada güzeldi ya.
Başak'ta ben sonradan mı geldim?
Evet abi, sen sonra geldin.
Aynen abi.
Aynen,
Sonradan geldim değil mi?
Çekimden gelmiştin.
Sen sabahtan orada ben Evet, bahçede fotoğraf çekimine geldim.
bahçede fotoğraf çekmiştik.
Bir de o kavuşma videosu.
O da iyi oldu abi ya. Vallahi.
Efendim?
O da iyi oldu. Yani normalde dış çekim dış çekim bir şey yapılır.
Tabii canım, orada dış çekim oldu ya orada resmen ya.
10 numara şey oldu hakikaten.
Yani biz istemiyorduk.
O orada.
Sen ikna ettin zaten abi bizi. Biz sonra çekecektik. Sen de dedin ki sonra olmuyor, sonrayı bırakmayın dedin.
En azından. Tabii. İyi ki demiş miyim sonraya bırakmayın diye.
Geldi çekti, iyi olmuş. Tabii ki ya biz...
Sürpriz çıktı abi.
Tabii her şey oluyor.
<laughs>
Evet, Engin abimizin yanından çıktık. Orada bayağı bir konuştuk, sohbet ettik falan. Aynı zamanda ben de biliyorsunuz ara ara düğün fotoğraf çekimleri yapıyorum. Bu pazar da var yine çekimim. Pardon, bu pazar derken yarın değil yani bugün şu an cumartesi çünkü haftaya pazar 8 Kasım'da da yine bir gelin damat çekimim var. Fikirler falan aldım Engin abiden. Çünkü ben çekimlerini çok beğeniyorum Engin abinin. Dediğim gibi nişan ve düğün fotoğraflarımı da ona çektirmiştim. Bize fikir falan verdi yani nasıl dikkat etmemiz gerektiğini, açı tavsiyelerinde falan bulundu. Gideceğimiz mekanı falan da söyledik. O yüzden bayağı bir bize sağ olsun yardım etti. Ekstradan katalog falan da verdi yani albüm kataloğu işte albüm falan da yaptıracağım çünkü. Bayağı keyifli bir zaman geçirdik. Yaklaşık 2 saate yakın durduk sanırım, <laughs> değil mi? Aynen. Bizim nişan dönemimiz zaten arada bir 3,5 yıl var. 3,5 yıl önce daha da küçüklük falan eski fotoğraflarımıza baktık.
Eskiden beri tanıştığımız için daha farklı oluyor samimiyetimiz. Engin abiye çektirmek isterseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. İnternet sitelerinde ben aşağıya link olarak paylaşırım. Engin abinin Instagram sayfasını yani. Ankara Yeni Mahalle'de de yerleri var. Şimdi çıktık. Mehmet Bey'e yemek ısmarlayacağım. Yemek sözüm vardı. <laughs> Mehmet'in bugün Ankara'da son günü bu arada. Yarın yuvamıza...
Ankara'da bu son gecem, bir daha hiç dönmeyeceğim.
Ben de haftaya çekim yaptıktan sonra yuvama döneceğim.
Ne yesek ki bugün? Ha.
Sen ne dersen o bey. Beyim ne derse o. Ben başka da bir şey demem.
Ciğer. Ciğer, ciğer, ciğer.
<laughs> Tamam sen onu yersin, ben başka bir şey varsa onu yerim.
La ciğer, ciğer yenmez mi? Ciğer, ciğer, ciğer niye diyeyim?
<laughs> Ben sevmiyorum biliyorsun. Neyse şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz. Ara ara yine ben size açılışı yaparım. Arkadaşlar şimdi ciğerciye geldik, tamam mı? Ama önünü bir görün. Yani sıra var resmen. Göstereceğim size. Çok hayret içerisindeyim. Şu an kendimi veliler toplantısındaymış gibi hissediyorum. Yani uğultuları bir görseniz duyuyorsunuzdur zaten şu anda. Sanki veliler toplantısına gelmiş bir veli gibi hissediyorum. Çocuğum inşallah iyi bir öğrencidir. Kötü şeyler duymayın. Çok kötü yaparım. Ama mezeleri beğendim bayağı bir. Mezeler gerçekten gayet iyi ikramlar yani. Şimdi size ikramları göstereceğim.
15 kilo verdim, 9 kilo geri aldım. Şaka yapıyorsun. Vallahi ya. Çok iyi gördüm ama seni. Sigara içelim biz, geliyoruz. Seni örnek göstereyim ondan. Yaşamsın.
Ve son durak anneme geldik. Evet, bugün cumartesi idi. Yani yaklaşık 2 saat sonra cumartesiyi bitireceğiz. Son günümüz olduğu için sizin de bize eşlik etmenizi istedim. Bir vlog başlattım. Sizler de bize eşlik ettiniz. O zaman şimdi kapanışı yapalım. Sizler için tek başıma olduğum bu Ankara günlerinde vlog çeker miyim tekrardan bilmiyorum. Evet, yarın ben sabah erkenden kalkacağım. Mehmet'i Aşlı'ya bırakacağım. Sonra geleceğim. Durumlar böyle yani bizde. Artık Mehmet gidiyor. Ben hala Ankara'dayım. O zaman ne diyoruz? Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Unutmayın diyorum bak, unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ve ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız aşağıda da linkim var. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.